Bismillahirrahmanirrahim. Cemiyetimizin, cemaatimizin ve toplumumuzun çok değerli üyeleri. Öncelikle hepinizi selamların en güzeliyle selamlıyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Acısıyla, tatlısıyla bir Ramazan daha geride bıraktık. Bu Ramazan elbette unutamayacağımız bir Ramazan oldu. 2020'yi ileride çocuklarımıza, torunlarımıza, yakınlarımıza anlattığımızda belki de bize inanamayacaklar. Ama şunu bir şekilde hatırlarsak daha da iyi olacağını düşünüyorum. Evet, evlerimize kapandık. Evet, camilerimize gidemedik. Evet, birbirimize iftarlara da gidemedik. Ama bir taraftan da evlerimizde yaptığımız ibadetlerimizle, birbirimize daha yakınlaşma aşamasında birbirlerimizi telefonla aramayla, belki de birbirimize daha da yakınlaştık. Yüce Rabbim hiçbir şeyi sebepsiz vermiyor. Bunda da bir hikmet olduğunu hepimiz biliyoruz. İnançlı olarak, inançlı insanlar olarak bunları biliyoruz ve inanıyoruz. Yüce Rabbim daha beterlerinden bizleri muhafaza eylesin. Yüce Rabbim bir dahaki Ramazan'a sıhhatli, sağlıklı ve huzur içerisinde yetişebilmeyi hepimize nasip etsin inşallah. Hepimiz can taşıyoruz. Bugün varız, yarın yokuz. Rabbim hepimize sağlık, sıhhat, huzur içerisinde daha nice bayram namazlarına, bayramlara, Ramazanlara erişmeyi nasip eylesin inşallah. Evet, söylediğim gibi evlerimize kapandık ve evlerimizde birçok şeyi değişik yapmak zorunda da kaldık. Bu şekilde belki de bilmediğimiz daha ne bileyim neler olacaktı. Belki Rabbim hepimizi birçok şeylerden de bu şekilde muhafaza eylemiş oldu. Ben bütün kalbimle şahsım ve yönetim kurulu arkadaşlarım adına hepinizin Ramazan bayramını tebrik ediyorum. Kendinizle, ailenizle, çevrenizle daha nice mutlu bayramlara erişmenizi bütün kalbimle diliyorum. Rabbim hepimizi daha beter virüslerden, daha beter hastalıklardan korusun. Rabbim geleceğimizi huzurlu, mutlu eylesin. Hepinizi canı gönülden bu bayramdan dolayı tebrik ediyorum. Bir dahaki Ramazanlarda bir arada gelip buraya bir arada olabilmek için Allah'a dua ediyorum. Rabbim yar ve yardımcımız olsun. Sağlık ve sıhhat içerisinde kalın, huzur içerisinde kalın. Allah'a emanet olun.
Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.